Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size köpeklerimden bahsedeceğim. Bunların özelliklerinden, bakımından biraz bahsetmeye çalışacağım. Şimdi sizi köpeklerimle önce tanıştırayım. Ee, Jordan beyaz olan beş yaşında, dişi, dört buçuk kilo, toy poodle olarak geçiyor. Rocky de yedi kilogram, yani altı buçuk yedi civarında minyatür poodle olarak geçiyor. O da üç yaşında, o da erkek. Jordan anne, Rocky de onun oğlu. E, doğum yapınca biz veremedik. E, Rocky'nin de bizde kalmasını istedik. İkisine de bakıyoruz. E, şimdi şöyle, e, bu arkadaşlar üç boy olarak geçiyor. Toy Poodle e, dört buçuk kiloya kadar, iki buçuk kilo, dört buçuk kilo arası Toy Poodle olarak geçiyor. dört buçuk kilonun üzeri yedi buçuk kiloya kadar da e, minyatür poodle olarak geçiyor. yedi buçuk kilonun üzeri de e, standart poodle olarak geçiyor. Aslında bunların özünde hep standart poodle'mış. Yani ilk Almanya'da e, görülmüş. Ya ilk Almanya'da görülen boyları da zaten standart boylarıymış ve av köpeği olarak kullanılıyormuş. E, ama kendileri tüy dökmedikleri, kokmadıkları ve çok akıllı oldukları için e, evlerde de tercih edilmeye başlanmış. Çünkü e, tüy dökmemeleri, korkmamaları evde tabii ki e, konfor sağlıyor, size rahatlık sağlıyor. E, bu arkadaşların renkleri çeşit çeşit. E, beyaz rengi var, e, krem rengi var Jordan gibi, kahverengi var, gri rengi var ve siyah rengi var. E, beş rengi var. Siz istediğinizi tercih edebiliyorsunuz. Bu arkadaşlar yalnızlığı çok sevmiyorlar. E, o yüzden yalnız bırakacaksanız alıştırmanız gerekiyor. E, biz eşimle ikimiz de normal mesai saatleri sekiz beş çalışıyoruz. E, Jordan'ı ilk aldığımızda pandemi dönemiydi. Pandemi döneminde onu ufak ufak alıştırdık böyle yalnız kalmaya. Çünkü iş başladığında yalnız kalacaktı. E, o yüzden önce böyle yarım saat, sonra bir saat, iki saat, üç saat, beş saat derken yavaş yavaş alıştırdık. E, Rocky de doğunca böylelikle Jordan'ın o sistemi, Jordan alışık olduğu için Rocky de ona zaten alışmış oldu. Ee, birazcık hani böyle yalnızlığı çok sevmedikleri için havlayanlar olabiliyor. İşte burada alıştırma kısmı burada da çok önemli oluyor. Ee, hani komşularınız rahatsız olabiliyor. E, şikayetler gelebiliyor. Onlar sıkıntılanıp evde bir şeyleri kemiriyorlar. E, kalmayı sevmemelerinden dolayı bu alıştırma kısmında üzerinde durmanız gerekiyor. Ee, gençlerin bir de olası rahatsızlıkları var. Yani bunlar illa olacak diye bir şey yok ama genetiklerinde görülen büyük, e, genetiklerinde büyük olasılıkla görebilebilen şeyler var. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hassaslar bu konuda. E, kalça, kalça çıkıkları olabiliyor. E, ve patella çıkıkları, dizden çıkıkları olabiliyor. O yüzden atlamalarda, sıçramalarda, koşmalarda e, hani bazen ani durumlar gelişebiliyor. Ya da da dediğim gibi hani genetikte var, ilerleyen yaşlarda ortaya çıkabiliyor. E, Bir de gözleri akıyor. Yani gözleri çok hassas. O yüzden düzenli olarak silmeniz gerekiyor. iki üç günde bir silmek gerekiyor. Onun dışında e, tarama ve bakım kısmında hmm, e, tüyleri kıvırcık, tüyleri kıvırcık olduğu için hani dökülme de o yüzden de yapmıyor aslında. Kıvırcık saçlı insanlar gibi tarayınca dökülüyor sadece. E, kıtık olmaması için düzenli olarak taramanız gerekiyor. Taramazsanız o kıtık iyice böyle düğüm haline almaya başlıyor. iki üç günde bir mutlaka taramak gerekiyor. Kulak bakımlarını yapmak gerekiyor. iki üç ayda bir düzenli kuaföre götürmek gerekiyor. Ya kuaföre götürebilirsiniz ya da kesimini siz yapabilirsiniz. Biz de e, ara ara biz yapıyoruz. Ara ara kuaföre götürüyoruz. Yani o an hani duruma bağlı değişiyor tabii ki. Ee, onun dışında aşı takvimleri bebeklere e, hani ilk aldığınız bebekken e, başlıyor. Bir dört buçuk beş ay belki altı aya kadar dışarıya çıkartamıyorsunuz. Çünkü e, sokakla temasının olmaması gerekiyor. Başka köpeklerle temasının olmaması gerekiyor. Daha sonra e, altı aydan sonra aşıları bitince rahatlıkla sokağa çıkarıp gezdirebiliyorsunuz. Biz e, Rocky doğunca şöyle yaptık. Jordan zaten hani iki aylık gelmişti. Bize bir şeylere alışmıştı. E, Rocky de böyle iki aylıktan sonra e, ufak ufak böyle hani daha dirilmeye başlayınca e, onu kucağımıza dışarı çıkartıyorduk. Çok korkak bir köpekti. Rüzgardan, en ufak sesten, her şeyden çok irkiliyordu. O yüzden kucağımızda da ara ara gezdiriyorduk ki havaya, dışarıya, ona buna alışsın diye. Ee, daha sonra altı aylıktan sonra da zaten eğitimlerine başladık. E, evet, güzel yanları çok var. Çok güzeller, sevgi dolular. Siz de onu çok seviyorsunuz. Ama zorlukları da var tabii ki. Yani şöyle zorluklar, e, maddi zorlukları var, e, aşıları var, e, mama masrafı var, kuaför masrafı var. Hasta olduğunda yine doktora götürebiliyorsunuz. Kazalar olabiliyor, Allah göstermesin. Bunlar yaşanıyor. Bunlar hep maddi boyutlar. E, ya da bir yere giderken otele bıraktığınızda bu da bir maddi boyut. Ee, onun dışındaki sizi zorlayabilecek şeyler, hani e, bir sistem kurmanız gerekiyor ve disiplinli olmanız gerekiyor. Bunun sebebi de onlara bir rutin oluşturmak. Yani rutin çocuklarda da e, bu rutini oluşturmak gerekiyor. Köpeklerde de böyle. Belki sizin hayatınızda da hani iş hayatınızda ya da hayatınızı disiplinli sürdürebilmek için bir rutin ol- olması gerekiyor. Bu köpeklerde çok önemli. E, çünkü yemek düzenleri var, tuvalet düzenleri var, e, oyun düzenleri var. O yüzden de hani hayatınız e, daha hareketliyseniz, daha eve yani eve düzenli olarak gelip gitmiyorsanız biraz sizin için zor olabilir. Bakım kısmındaki zorlukları var. Sürekli ilgilenmeniz gerekiyor. Ona göre sabahleyin işe gitmeden önce çıkarmanız gerekiyor. İşten gelip tekrar dışarı çıkarmanız gerekiyor. Belki gece çıkarabilirsiniz ya da hiç çıkarmadan evde de pedini, böyle bu küçük köpekler için söylüyorum, evde de tuvaletini yapmalarını sağlayabilirsiniz. Ama tabii ki bunlar birer hayvan olduğu için dışarı çıkmak istiyorlar. Biz insanlar bile bütün gün evde oturunca bunalıyoruz. Bir on dakika, belki bir yarım saat hava almak istiyoruz.
O yüzden, e, onların da buna ihtiyacı var. E, bir de hani düzenli taramanız gerekiyor. İşte sevmeniz gerekiyor, kulaklarını temizlemeniz gerekiyor, atıyorum tırnaklarını kesmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Bunlar hani, e, kuaföre götürebilirsiniz ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir. Hani bu rutin bakımı oluyor. E, veteriner bakım bunlar rutinle parayla karşılanabiliyor ama diğerleri sizin ilgilenmeniz gereken şeyler. E, sabah çıkıyorsunuz, patilerini temizliyorsunuz, okey sildiniz. E, bazen çamur oluyorsunuz, yıkamanız gerekiyor. E, işe geç kalabiliyorsunuz, bu ayrı eziyete uzayabiliyor. Ondan sonra işten çok yorgun geliyorsunuz, hiç haliniz yok. Gideyim şöyle bir yatayım, of bir yemek yiyeyim yatayım ya da şunları yapayım ya da dışarıda yemek yiyeyim. Hani günü kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ee, ama gel gör ki evde biri size oyun oynamak için bütün gün beklemiş oluyor ya da, e, hani bir şekilde sizin ilginize ihtiyacı, dışarı çıkarmaya ihtiyacınız var. Bu, bunlar sizi zorlayabilir. E, bunları iyi düşünmek gerekiyor. Onun dışında söyleyebileceklerimiz, bilmiyorum. Unuttuklarım olabilir. Sizin sorunuz olursa siz de bize yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendi tecrübelerim ve genelleyebildiğim şeyleri söylemeye çalıştım. Ee, görüşmek üzere.